Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi takımlarının kadrolarına göz attığımız serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda Dark Passage'a bakacağız. Türkiye'deki en köklü e-spor takımlarından biri olan Dark Passage, diğer oyunlardaki başarısını League of Legends'da da yakalamayı başarmıştı. Bir dönem katıldıkları her turnuvayı kazanan ekibe yenilmez gözüyle bakılırken son zamanlarda eski performanslarından biraz uzak kaldılar desek yanlış olmaz. Oldukça geniş ve takıma bağlı bir taraftar kitlesine sahip olan Dark Passage bu dönemlerde de taraftarlarından büyük destek görmeye devam etti. Bu sezonda Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'nde göreceğimiz Kaplanlar genç ve hırslı bir takım kurdu. Dark Passage kadrosuna bakmaya ilk olarak üst koridor oyuncusu Onurcan Ragnar Aslan'la başlayalım. E-spor sahnesinin yeni sayılabilecek yüzlerinden olan Ragnar, profesyonel e-spor kariyerine geçen sezon formasını giydiği Bursaspor e-Sports'la başladı. Genç ve gelecek vadeden bir oyuncu olarak bilinen Ragnar bu sezon Dark Passage'ın başarısı için ter dökecek. Takımın ormancı rolünde ise herkesin bildiği bir isim var. Dark Passage'ın zirvede olduğu yıllarda da takımın formasını giyen Atakan Crystal Aydın bu sezon yeniden Dark Passage formasını giyecek. Bir dönem hiç gülmemesiyle de eğlenceli konuşmaların merkezinde olan Atakan, Dark Passage ile beraber ülkemizi birçok kez yurt dışında temsil etmişti. Mevsim finalleri, T B F derken kariyeri şampiyonluklarla dolu olan Ormancı bu sezon eski takımına geri dönerek yeniden Kaplanların başarısı için forma giyecek. Orta koridorda ise Litvanyalı oyuncu Salius var. Profesyonel espor kariyerine iki bin on üç yılında başlayan Salius, genç yaşta profesyonel olan oyuncular arasında yer alıyor. Daha önce Team Dignitas, Natus Vincere E U, Giant Gaming gibi önemli takımlarda da yer alan oyuncu, X-Peak ve Soazlı Origen kadrosunda yedek oyuncu olarak da yer aldı. Türkiye'dense Team Kapadokya ve Pars Esports takımlarında oynadı. Son olarak Five Hydra Esports takımında yer alan Salius yeni sezon için Dark Passage'a transfer oldu. Nişancı rolünde ise Sırp oyuncu Nikola Senpai oynayacak. iki bin on yedi yılında başladığı profesyonel espor kariyerinde sırasıyla Instinct Esports, F C Schalke sıfır dört, Millennium, ClickTech ve Team One Esports formaları giyen Nikola Senpai son olarak Dark Passage kadrosuna dahil oldu. Kariyerinde birçok kez E B L şampiyonluğu da bulunan oyuncu kariyerindeki en önemli başarıları ClickTech takımıyla yakaladı. Bu sezon Dark Passage nişancısı olarak izleyeceğimiz Nikola Senpai tecrübeli rakiplerine karşı zorlu bir savaş verecek. Takımın destek rolünde ise başka bir Türk oyuncu olan Alihan P B D Ocaklı yer alıyor.
iki bin on yedi yılında Çilekler takımıyla profesyonel espor kariyerine başlayan genç oyuncu ardından H V A Gaming'de yedek destek oyuncusu olarak kariyerine devam etti. H V A Gaming döneminde zaman zaman Revenge'le yer değiştiren isim gösterdiği performansla beğeni toplamıştı. Oldukça genç ve hırslı olan P B D bu sezon Dark Passage'ın alt koridorunda tecrübeli isimlere karşı forma giyecek ve kendini kanıtlamaya çalışacak. Koç pozisyonunda ise eski bir profesyonel oyuncu olan Furkan Lynx Arıkovan ile anlaşan Dark Passage genç oyuncularını tecrübeli koça emanet etti. iki bin on beş yılında A N T Gaming orta koridorunda başlayan e-spor macerasında daha sonra B P I forması giyen Lynx koçluk kariyerine Pars e-Sports'la başladı. Pars e-Sports'la Şampiyonluk Ligi'ne çıkmayı başaran Lynx bu sezon Dark Passage'ın başarısı için çalışacak. Bu videomuzda Dark Passage kadrosuna göz attık. Peki sizler Dark Passage kadrosu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum olarak videonun altına paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.